Yıldızkoy'dan merhabalar sevgili izleyiciler. Yıldızkoy Gökçeada'mızın en güzel koylarından, en aktif, en faal koylarından birisi. Burada güzel bir kafe, restorantımız ve kamping alanımız da var. Yıldızkoy'a gelen misafirlere hizmet veriyor. Yıldızkoy çok ilgi gören bir koy. Fakat temel bir sorunu var. Var olan araç park alanı tatile gelen insanlarımız tarafından, adalılar da dahil, yani yüzmeye gelen insanlarımız tarafından pek tercih edilmiyor. Onun için araçlarıyla insanlarımız ne yapıyorlar? Sahile kadar, kumsala kadar inip hem park parası vermekten kurtuluyorlar hem de şezlonglarını açacakları yere kadar araçlarıyla gelme keyfini yaşıyorlar. Aslında bu bir keyif değil, bir kaos yaratıyor. Orada düşünün onlarca aracın park ettiğini, deniz görüntüsünün ortadan kaybolduğunu ya da yüzdüğünüz ve istirahat ettiğiniz sahil şeridinde araç seslerinden, gürültüsünden rahatsız olduğunuzu düşünün. Aynı şekilde araçlar sahile inen yolun sağ şeridine park ediyorlar. Yani yol iki şerit haline düşüyor. Uzun kuyruklar halinde böyle olduğunu düşündüğümüz zaman plajdan evine dönmek isteyen, plajdan ayrılmak isteyen insanlarımız haliyle gidiş şeridini kullanacaklar. Plaja gelmek isteyen insanlar da sağ şerit kapalı olduğu için yine çıkış şeridini kullanacaklar ve bir sürü sıkıntılar çıkacak ortaya önümüzdeki günlerde. Bu sorunun acil olarak çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Kaymakamlığımızın ve Kaleköy Muhtarlığımızın bu konuya acil uygulanabilir bir çözüm bulmalarını diliyorum, bekliyorum. Kalite, değer ve güzelliklerin bir bedeli vardır sevgili izleyiciler. Bunu hepimiz biliriz ama maalesef uygulama konusuna gelince sınıfta kalıyoruz. Park parası vermemeyi bir kar sayıyoruz. Halbuki parka aracımızı bıraktığımız zaman yol bomboş olacak, sahil araçsız olacak, tatil hepimiz için daha keyifli olacak. Aracımızı parka bıraktığımız zaman yolda olası kazalar olmayacak, olası karşı karşıya gelişler, belki de kavgalar, gürültüler olmayacak. Kaliteli bir yaşam istiyorsak bedelini de bir şekilde ödeyeceğiz. Park ücretleri de gayet makul ücretler. 12-24 saate kadar aracınızı burada bırakırsanız 10 lira veriyorsunuz. Diğer saatleri saymıyorum bile. Bu Bir kahve parasına bedel bir şey. Kaymakamlığımızdan ve Kaleköy muhtarlığımızdan, ilgililerden, yöneticilerden yarın bir kaos ve sorun çıkmadan Kaleköy, Yıldızkoy plajının park sorununa eğilmelerini ve uygulanabilir bir çözüm bulmalarını umuyorum, diliyorum, istiyorum. Hepinize selam ve sevgiler. Yıldızkoy'dan hoşça kalın.